Vay be, süpermiş. Yeni gibi.
Gibisi fazla oğlum. Yepyeni kulaklık. Ben daha onu alalı bir hafta bile olmadı. Mis gibi kulaklık ya.
Tamam, 1000 lira veririm.
Ne? Şaka mı yapıyorsun oğlum sen? 2500 liralık alet bu. Ben var ya ben elimi öpeni 2000 liraya gazlarım.
O zaman elini öptürecek başka birini bul. 2000 liranı al. Benden 1000 çalışır. Sonuçta ikinci el.
İkinci el mi? Ne ara ikinci el oldu oğlum bu? Ben daha bunu sol elimden sağ elime geçirmedim.
Kusura bakma abi, paket açılınca ikinci el sayılır.
Tamam lan tamam dur dur. 1500 lira ver, vereyim sana kulaklığı.
1000 liram var. Başka da param yok.
Al lan al. Ver parayı. Yürü git. Çakal. Benim ihtiyacım olmasaydı bekle verirdim ben sana o kulaklığı. Ulan 400 lira daha verseydi de babam farkına varmadan taksi yatırabilseydim bari. Ben nasıl bulacaksam şimdi o parayı.
Orada orada. Müstahak abi.
Ya Müstahak abi senin bir sıkıntın varmış.
Ah be Aragaz. Hemen herkese yayıp beni rezil edip benimle eğlenmek mi niyetin ya? Ben gidiyorum. Abi.
Müstahak abi.
Bir dur ya. Ya bir dur, biz sana destek olmak için toplandık.
Aynen abi. Somali'ye giden yardım konvoyu gibi biz sana yardıma geldik. 10B SOS komandolarıyız biz.
Nasıl olacak o anlamadım. Zaten senin dediğini hiç anlamadım.
Ya biz senin derdine derman olacağız.
Aynen abi. O iş bizde.
Müstakbel kayınbabama rezil olmayacak mıyım yani?
Eğer bizi dinlersen rezil olmayacaksın abi.
Sen şimdi söyle bakayım bana. Senin takım elbisen var mı?
Benim yok ama Şerif'imin mutlaka bir yedeği var.
Güzel.
Tamam abi süper. Sen şimdi o takım elbiseyi giyiyorsun geliyorsun.
Niye? Vay.
Oğlum saçmalama.
Çünkü bugün de sen onun yedeği olacaksın. Onu oyundan alacağız, seni sahaya süreceğiz.
Şiveli konuşan benim, dedikleri de anlaşılmayan sizsiniz.
Yani seni kayınbabana müdür gibi göstereceğiz. Biz de sana müdürmüşsün gibi davranacağız. Yani o gidene kadar.
Eyvallah. Becerebilecek miyiz?
Becerebileceğiz, becerebileceğiz. Hadi sen git giyin.
İyi o zaman ben gidiyorum.
Abi. Süper abi, tamam ayarladık. Abidin, Aragaz. Abi siz de buralarda olun, etrafı kontrol edin. Eğer adam falan gelirse oyun bozulmasın.
Biz de.
Tamam biz de, sen rahat ol.
Hadi. Ya yukarıda bekleyelim. Buradan gelmez adam.
Abi ya bu hırsız iyice arsız çıktı. Önce benim tabletimi çaldı, sonra Loçko'nun kulaklığını.
Ama Loçko da kerizlik yaptı abi net. Yani sen sınıfa hırsız dadanmış biliyorsun. Niye çantana koyuyorsun kulaklığı?
İnsan unutuyor abi işte bazen.
Unutmayacaksın abi. Bak ben hiçbir değerli eşyamı çantama koymuyorum. Sadece kitaplar.
Eğer Hayat Hoca kitaba değersiz dediğini duysaydı senin gözlerini oyardı kızım.
Aman ha hakikaten duymasın. Ya hırsız için değersiz. O sadece para edecek şeyleri çalıyor ya da parayı.
E hırsız bu ne yapsın bariyer?
Yani.
Abi benim aklıma bir fikir geldi. Ama yardımın lazım.
Her türlü yardıma hazırım abiciğim. Net.
Tamam bak şimdi şöyle yapacağız.
Ne demek efendim? Tabii başımın üzerinde yeriniz var. Nasıl emrederseniz. Bekliyoruz efendim. Hürmetler, hürmetler. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl olacak?
Hayırdır Şerif, niye bu kadar gerginsin?
Geliyor, annem geliyor, annem.
Ha, ne güzel işte.
Nesi güzel? Emekli müfettiş Sürdür Perihan geliyor.
Sürdür Perihan mı?
Lakabı.
Lakabı niye öyle? Çalışmayı sürdürdüğü için mi?
Hayır, denetlediği müdürlerin çoğunu başka illere sürdürdüğü için annelerin en takıntılısı. Şey mi yapsam acaba, annem geldiğinde okulun kapısını açmasam mı? He? Yokuz zanneder, zile basar basar gider. Ya da camlara tahtalar mı çaksam, ne yapsam?
Ay abartma Şerif. Annenin okula gelmesi ne kadar kötü olabilir ki?
Ya onu tanımıyorsun, o yüzden böyle konuşuyorsun bir tanem.
Sen böyle diyorsun ya, kesin böyle tatlış, tontiş, melek gibi bir kadındır o. Kesin bak. Ben kaçtım.
Ya, ya. Bekle de gör bir tanem hanım. Bekle de gör.
14 lira 90 kuruş tutmuş işte. Niye 15 lira verince para üstü 10 kuruş vermiyorsun? Niye haksız kazanç peşindesin? Bir de surat. Tövbeler tövbesi. Demek okulun burası Şerif Bey. Sen anneni yolda san. Bakalım kimmiş bu evleneceğin kadın? Bir ön araştırma yapalım.
Alo arkadaşlar. Şş, beni dinleyin. Arkadaşlar içeriye şöhreti ülke çapına ulaşmış bir internet fenomeni giriyor. Siz hala lagaluga yapıyorsunuz.
Ne diyorsun oğlum ya?
Diyorum ki emoji artık profesyonel bir fenomen. Yalan mı kızım ya? Sen ilk reklamını almadın mı?
Ne diyorsun ya? Reklam mı aldın?
Aa, reklam mı?
Ya öyle çok abartılacak bir şey değil ya.
Ya nasıl? Emoji resmen 500 kağıdı cebe indirdi. Ne?
Vay vay. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Net mi, brüt mü? <laughs> Hayır çünkü net 500 ise onun brüt vergilerle daha fazlaya geliyor.
Ya çok komik. Emojicim arkadaşlara gösterir misin 500 kağıdı da ağızlarının suları aksın.
Ne diyorsun? Vay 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 vay. <laughs> Ya helal olsun.
Arkadaşlar çıkışta kahve, süt, çay ne istiyorsanız hepsi benden. Arkadaşlar çıkışta beni bulmazsanız avucunuzu yalarsınız. Çünkü ben bu parayı yiyeceğim.
Ha çocuğum, sizin bu müdürün evleneceği hoca hanım kim biliyor musun?
Biliyorum.
Peki bana gösterebilir misin?
Bak şurada teyzeciğim, kapının oradaki hoca.
Yalnız birincisi teyzeciğim değil hanımefendi. İkincisi kravatını düzelt. Üçüncüsü insanlar parmakla gösterilmez. İyi dersler.
Oğlum sen hastasın resmen, net.
Kızım şöyle düşün, dersler olmasa teneffüsün tadını anlamayacağız. Yani altın değerinde bu teneffüs.
İçecek bir şeyler almaya gidelim mi?
Olur.
Aa ben telefonumu unuttum ya. Siz kantine inin, ben telefonumu alıp geleyim.
Tamam.
Koş.
Hadi.
Oha! Hırsız loç koymuş.
Kolay gelsin yeğenim.
İyi geceler dayı.
Müstehak müdür beyin odası neresi yeğenim?
<laughs> Ya ne diyorsun sen? Müstehak mı müdür mü? Bu okulun müdürü Şerif.
Sen burada çalışıyorsun hem de müdür beyin odasını bilmiyorsun. Yazıklar olsun sana.
Amca hoş geldin.
Ağzına vururum ha.
Tamam.
Okulun müdürü Şerif.
Amca sen gel, biz seni müdürün odaya götürelim gel.
Hadi bizi takip et amca hadi.
Ah Loçko ah. Sen bunu yapacak adam mıydın ya?
Ah, emoji. Abi operasyon nasıl oldu? Sınıfta bir saat erkete yattın ya. Hırsız geldi mi?
Yok hırsız falan. Gelmedi.
Oh be çok şükür.
Niye?
Abi çünkü biz numarayı bizim sınıfta yaptık. Kimse parayı almaya gelmediyse demek ki hırsız bizim sınıftan değilmiş.
Hı hı.
Ben zaten hiçbir ihtimal vermiyordum abi. Bizim sınıftan hırsız çıkmaz. Net.
Asya. Ne alayım sana? Canın ne çekiyor söyle.
Ya Loçko bak sürekli sen alıyorsun. Bırak bu sefer ben ısmarlayayım sana.
Hayır, öyle bir şey söz konusu bile olamaz. Ben varken sen hesap ödeyemezsin Asya. Hadi hadi yürü. Hadi gel. Gel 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 gel.
Aynen. Sponsorun sağlam nasıl olsa.
Ne sponsoru kızım, ne diyorsun?
Sponsor? Ha şey, sağlam bir sponsor bulayım diyorum benim hesaba. Hani takipçi falan arttı ya, reklam yaparım.
Ha iyi. Bak ne diyorum, hazır Loçko gelmişken şuna çift kaşarlı tost ısmarlattırayım ya. Asya yanındayken hava atacağım diye kimseyi boş çevirmiyor. Keriz. Dur geliyorum.
Kerizmiş. Asıl o bizi keriz yerine koyuyor, haberin yok. Ah Loçko ah. Niye böyle yapıyorsun ya?
Gereksizse girme. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı Şükrü emmi, hatırladın mı?
Ya Müstehak abi biziz biz. Senin damar laf da boşa gitti ama artık.
Ya bizimkiler misafirini getiriyor. Onu söylemeye geldim.
İyi tamam hadi ben hazırım. Çabuk olun biraz ya. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı. Hatırladın mı Şükrü emmi?
Buyur amcacığım. İşte okulumuzun biricik ve sevgili müdürünün yüce makamı.
Müstehak.
Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı. Şükrü emmi hatırladın mı?
Müstehak.
İşte o fakir genç okudu ve şimdi bir okulun müdürü oldu. Ya sandalyeyi hiç yağlamamışsınız. Dönmüyor. Filmlerdeki gibi dönemeyeceksem ben niye müdür oldum?
Haklısınız hocam, affedersiniz.
Hemen yağlarız kıymetli müdürüm.
Müstehak! Sen müdür olmuşsun ama adam olamamışsın. İnsan büyüğünün elini öpmez mi ha?
Çok özür dilerim Şükrü emmi. Heyecandan ne yaptığımı bilmiyorum.
Hı?
Nasıl Şükrü emmi? Makamımı beğendin mi?
Maşallah, maşallah. Çok güzel. Bilin mi? Köyde herkes senin için bu yarım akıllı okumaz demişti. Herkesin yüzünü kara çıkardı.
Aa, olur mu öyle şey hiç? Bizim müdürümüzün Einstein gibi zekası vardır maşallah.
Yani müdürümüzü bıraksalar atomu bile parçalar.
Müdürüm zil çaldı. İsterseniz derse geçelim.
Tabii derse geçmek lazım. Benim ilmimin ışığından faydalanın. Bravo hocam. Şükrü emmi, sen de derse gel. Nasıl ders anlattığımı gör de benimle gurur duy, gurur.
Hadi gidelim o zaman.
Buyurun hocam.
Thank you, thank you, thank you. Heh, buyur.
Maşallah benim gelinime. Şu kaşlara bak, şu burna bak, hokka gibi. Kleopatra gibi maşallah. Acaba insanlığı nasıl? Dur şunu ben bir imtihan edeyim.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Alakalı olabilir mi?
Çocuğum bir müsaade et bakayım.
Tamam çocuklar, şey yaparız, konuşuruz. Gelin sonra, tamam mı?
Buyurun. Hocam iyi günler.
İyi günler. Nasıl yardımcı olayım size?
Ah canım maşallah sana. Sen ne güler yüzlü bir insansın böyle. Gülünce gözlerinin içi gülüyor.
Ay çok incesiniz, çok naziksiniz. Teşekkür ederim. Buyurun, nasıl yardımcı olayım?
Ah ben bir öğrencinin velisiyim de çocuğumla ilgili bilgi alacaktım sizden.
Hay hay tabii. Buyurun öğretmenler odasına.
Çok teşekkür ederim.
bir çay kahve ikram edeyim, olur mu?
Sağ ol yavrum.
Öğrenci kimdi?
Ay, ay kızım.
Ah. Ay aman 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 hanımefendi.
Biraz başım döndü galiba.
Çocuklar
bazen şekerim düşer.
Tamam.
Affedersin, kusura bakma.
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Ben size hemen bir şeker
İyiyim, iyiyim.
Ne haber? İyilik. Loçko ne ayaksın? Emoji? Emoji. Alo.
Efendim?
Dost.
Yok kanka sağ ol, istemiyorum.
Kızım nereye daldın ya? 2 saattir sesleniyorum, tost getirdim.
Hiç. Biyoloji sınavını düşünüyordum.
Kızım biyoloji sınavında olduk ya, daha öbüründe asırlar var.
Abi benim biyoloji sınavım kötü geçmişti ya, onu düşünüyorum işte. Ha, bariyer ben hiç uğraşamayacağım. Rahat bırak beni Allah aşkına ya.
Atarını yiyeyim senin ya. Trip bankası net.
Neredesin anne ya? Nerede kaldın Perihan Sultan?
Buyurun, Sağ ol.
Ay, şöyle yapayım.
Ay çok teşekkür İyiyim, sağ ol kızım.
İyi misiniz? Tamam. Şöyle ben hemen şuraya birazcık oturun.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Buyurun. Ben hemen size bir su vereyim.
Aa, revir mi hayat burası? Ne oluyor? Kim bu kadın?
Ya sorma, öğrenci velisi. Konuşmak için geldi. Tatlı tatlı konuşuyorduk. Fenalaştı birden. Buyurun.
Ay, çok teşekkür ederim.
Gayet de iyi konuşuyorduk.
Böyle tatlıyı tuzluyu homini gırtlak gömerse olacağı bu, tansiyon çıkar, fenalaşır tabii. Bir yerde düşüp kalır bu kadın. Ben sana söyleyeyim.
Hanım hanım. Hem cahilsin hem de dilim beş karış. Bir kere tansiyon çıktığında değil, tansiyon düştüğünde bayılırsın.
Ay siz hani fenalaşmıştınız? Ne oldu böyle birden iyi oldunuz?
İnsanda tat mı bırakıyorsun? Şöyle ağız tadıyla bir bayılalım.
Tamam tamam lütfen şey yapın, sakin olun, şimdi daha kötü olacaksınız. Şöyle yapalım, isterseniz sizi bir revire götüreyim ya da müsaitseniz yakında sağlık ocağı var, bir doktora götüreyim sizi.
Yok kızım yok, çok teşekkür ederim. Ay sen ne iyi bir kızsın. İyi ki başkalarına benzemiyorsun.
Ay iyi ki Şerif'in bu yılan dilliye gönlünü kaptırmamış.
<clears throat> Buyurun Şükrü emmi. Şükrü emmi, bizim okulumuzun eğitime katkısı %80, %90'lardadır. Sosyal aktiviteleri genelde ya şu tarafta ya da şu tarafta beraber organize ediyoruz. Lütfen buyurun.
Vay kasketli dayı. En sonunda bulmuşsun Müstehak abi. Ne göz kırpıyorsun ya? Müstehak abi sen neredesin he? Sabahtan beri bütün temizliği ben tek başıma yapıyorum. Hani biz bu okulu beraber temizleyecektik? Bu ne ya? Kırmızı kravat, beyaz gömlek, ceket değişik. Yoksa düğün mü var? Şş, ben de geleyim mi? He, beleş pasta yerim.
Ya Müstehak ne diyor bu, sen ortalığı mı süpürün ya?
Ya hiç öyle şey olur mu Şükrü emmi? Nadir'in birkaç tahtası eksik. Ha böyle kafasına vura vura manyak etmişler oğlanı. Müdürüyle nasıl konuşacağını bilmiyor. Dip, köşe, bucak iyi temizlenecek. Kontrol edeceğim ha.
Aa, fena vururum ha. Ne vuruyorsun? Ya sen ne kafasını yaşıyorsun Müstehak abi ha? Ne müdürü ne?
Sıfatından belli. Aptal.
Aramızda kalsın Şükrü emmi. Küçükken erik ağacından tepe üstü düşmüş. Beyni kulağından dışarı akmış.
Yalnız müdür bey hocam, derse geç kalıyoruz.
Evet hocam.
Haklısın evladım. İlim her şeyden önce gelir. Takip edin beni.
Oğlum bu ne ya? Bütün okul toptan kafayı yemiş. Her biri yemiş. Allah'ım yarabbim ya. Müstahaka müdür diyorlar.
Öt bakalım.
Ne? Ne diyorsun ya?
Diyorum ki senin bir derdin var, dökül.
Bir şey yok.
Kızım sen normalde 10 saniye eline telefon almazsan böyle böyle titriyorsun. Şimdi bütün gün telefonu eline almadın ya. Kendin mi söylersin, ben sana zorla mı söylettireyim?
Tamam söyleyeceğim. Ama bak söyledikten sonra kimseye bir şey yapmak yok.
Nasıl bir şey yapmayacağım?
Abi ne bileyim işte birini boğmaya çalışmayacaksın, öldürmeye çalışmayacaksın veya kafasını kırmaya çalışmayacaksın.
Yani tam dayaklık mevzu var ve sen benden mi saklıyorsun?
Bariyer bak söz ver. Eğer söz vermezsen söylemem.
Belli ki sonunda çok acı çekeceğim ama. Söz abiciğim.
Gel şöyle. Hırsız kim biliyorum.
Ne? Kimmiş?
Kızım bağırma ya, söz verdin.
Tamam söz verdim. Söyle kimmiş?
Loçko.
Bizim Loçko. Ben şimdi gösteririm onu.
Kızım, kızım bak yapma ya. Bak bir şey yapmayacağım dedin. Yürü şöyle ya, yürü.
Daha iyisiniz inşallah. Tamam. Hangi öğrenci için gelmiş? İsim neydi?
Perihan.
Ha, Perihan Hanımcığım. Hangi öğrenci için gelmiştiniz?
Nedim. Nedim Kosovalı. Ben anneannesiyim.
Öyle mi?
Ya.
Ay çok mutlu oldum Perihan Hanım sizi tanıdığıma. Nedim bizim çok kıymetlimizdir. Çok iyi bir çocuktur. Çalışkandır, uyumludur.
Ay çalışkan mı? Saçmalama ya. Allah aşkına saçmalama. Nedim'in çalıştığı ne zaman görülmüş? Tembelin önde gideni o. Tembel bir de mikser. Böyle ortalık karıştırır hep.
Şimdi öyle yapmayalım ama anneannesinin yanında üzülmesin değil mi?
Ne var canım, doğru söylemek suç mu? Haylaz.
Tamam yani her çocuğun eksikleri olduğu gibi Nedim'in de eksikleri var ama bunlar hiç telafi edilmeyecek şeyler değil. Siz hiç canınızı sıkmayın olur mu?
Ay nesi tam ki Allah aşkına, nesi tam? Umutlandırma şimdi teyzeyi ya. Yazık günah. Ondan hiçbir şey olmaz. Bilsin ne köy olur ondan ne kasaba.
Allah'ım bu ne gereksiz bir kadın. Neyse ki oğlum dünya tatlısı bir gelin bulmuş bana.
Hiç sıkmayın canınızı.
Anne neredesin ya?
Ah, pardon.
Önemli değil.
Ah bu mağazalar hep olur olmaz zamanlarda çalar.
Aa, meşgule aldı kadın.
Ben öğreneceğimi öğrendim. Bana müsaade güzel kızım.
Ay yok, hemen kalkmasaydınız. İyi misiniz başınız?
İyiyim, iyiyim yavrum. Sağ ol.
Tamam, bir çay ikram edeyim size limonlu.
Ah, çok teşekkür ederim güzel kızım. Biz seninle inşallah daha çokça içeceğiz.
Yalnız teyzeciğim siz çok çayı içmeyin. Sizin yaşınızda çarpıntı yapabilir. Ben iyiliğiniz için söylüyorum.
Şöyle yapalım, siz Nedim'le alakalı ne zaman, ne vakit isterseniz buyurun gelin, istediğiniz her şeyi danışabilirsiniz.
Teşekkür ederim, sağ ol.
İyisiniz değil mi?
İyiyim.